Merhaba arkadaşlar. AGS sınavında çıkan 6. sorunun çözümüyle sizlerle birlikteyim. Soruda 0 küçüktür x küçüktür 2pi, yani x 0 ile 2pi arasında tanımlı bir sayı olmak üzere tan x artı 1 bölü cos x eşittir 2 cos x bölü 1 eksi sin kare x eşitliğini sağlayan x gerçel sayılarının toplamı kaçtır diye soruyor. Bizim burada öncelikle verilen denklemimiz burası. Biz bu verilen denklem üzerinden gideceğiz. İlk başta 1 eksi sinüs kare x eşittir kosinüs kare x. Biz burada sağ taraftaki payda kısmında bulunan 1 eksi sin kare x yerine kosinüs kare x yazacağız. İlk başta onu bir yazalım. Geri kalan her şey aynı. Tan x artı 1 bölü cos x eşittir 2 cos x bölü cos kare x. 1 eksi sin kare x yerine cos kare x yazdım. Daha sonrasında denklemin sol tarafını düzenlersek eğer burada pay kısmındaki kosinüs x ve payda kısmındaki kosinüslerden bir tanesi gitti. Yani tan x artı 1 bölü cos x eşittir 2 bölü kosinüs x kaldı arkadaşlar. Düzenlemeleri yaptıktan sonra. Şimdi kosinüs x dediğimiz sıfırdan farklı olduğu için bu denklemin her iki tarafını kosinüs x ile çarpabiliriz. Kosinüs x ile çarparsak eğer paydalardaki kosinüs x'ler gidecektir. Geriye tanjant x artı 1 eşittir 2 kalacaktır. Bu 1'i de 2'nin yanına eksi 1 olarak işareti değişerek atarsak tanjant x eşittir 2'den 1 çıkarırsak 1 kalacaktır. Tanjant x'in 1 olması demek x'in 0 ile 2pi aralığında tanımlı olması demek. Tanjant x eşittir 1'in 0 ile 2pi arasındaki çözümleri bir tanesi pi bölü 4, diğeri de 5pi bölü 4.
Yani bizim x'imizin iki tane değeri çıkacak. Ya pi bölü 4 ya 5 pi bölü 4. Bu ihtimalleri toplarsak eğer, biraz daha aşağıya inelim. Bu ihtimalleri toplarsak x toplam pi bölü 4 artı 5 pi bölü 4 yaparsak 6 pi bölü 4'ten sadeleştirirsek 3 pi bölü 2 çıkacaktır arkadaşlar. Yani bakalım 3 pi bölü 2 cevabımız E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki AGS sorusunun çözümüyle daha sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle kolaylıklar dilerim.